Günün gelişmeleriyle Haber 13'te karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Diyalog TV'nin Yayın Yüksek Kurulu tarafından izinli ve Yayın Yüksek Kurulu denetiminde bir kanal olduğunu vurgulayarak yayınların Türkiye Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tarafından kesilmesinin doğru olmadığını belirtti. Akıncı sorunun bir an önce çözülmesini diledi.
Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Türkiye Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından Diyalog TV'nin yayınlarının kesilmesini değerlendirdi. Akıncı, ilk günden konuyu yakından takip ettiğini belirterek çok üzücü bir durumla karşı karşıya kalındığını belirtti. Cumhurbaşkanı, Diyalog TV'nin Yayın Yüksek Kurulu tarafından izinli ve Yayın Yüksek Kurulu denetiminde bir kanal olduğunu vurguladı.
Bu üzücü bir durum. Benim değerlendirmem bu noktada şudur. Çünkü soruşturduğum zaman neden bu durum gerçekleşti diye söylenen hiçbir haklı ve yasal gerekçenin olmadığı şeklinde oldu. En azından Diyalog TV açısından. Ada TV sahiplerinin de iki tane kanalının aynı şekilde kapatıldığı veyahut da TürkSat bünyesinden çıkarıldığı söylendi. Orada da ne gerekçeler var bilmiyorum. Farklı gerekçeler olabileceği söyleniyor Diyalog TV'ye nazaran. Ancak Diyalog TV diğer kanallarımız gibi yayın yapan, Yüksek Yayın Kurulu'ndan izinli, onların denetiminde olan bir kanal. Böyle bu şekilde karartılması tabii ki bizim memnun olabileceğimiz bir şey değil kesinlikle.
Müsteşarım konuyla yakından ilgileniyor diyen Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, temenni ederim sorun en kısa sürede çözülür. Çünkü bizim buradaki kanallarımızın muhatabı Yayın Yüksek Kurulu'dur. Şu anki görüntü doğru ve hoş bir görüntü değildir dedi.
Sayın Müsteşarım konuyu yakından takip ediyor ve beni sık sık bilgilendiriyor. Normal çerçevesinde muhataplarıyla, yani buranın Yüksek Yayın Kurulu'yla RTÜK'ün diyalog içinde olduğunu biliyoruz. Bunun aşılacağını ümit ediyorum ve bekliyorum. Temenni ederim ki bir daha böyle bu türden yanlışlar yapılmaz. Çünkü bizim buradaki kanallarımızın muhatabı Yüksek Yayın Kurulu olması lazım. Bir sıkıntı varsa onların bu sıkıntının aşılması için gerekeni yapması lazım. Dolayısıyla bu görüntü de hoş bir görüntü değil, doğru bir görüntü değil.
CTP Parti Meclisi dün toplandı. Toplantının gündeminde ise su meselesi vardı. Toplantı sonrası açıklama yapan Genel Başkan Talat, gerekirse halka gideriz dedi. Dün akşam CTP Parti Meclisi toplandı. Parti Meclisi Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelen suyun işletim ve yönetimi konusunu ele aldı. Konuyla ilgili değerlendirmeler yaptı.
Evet, iyi akşamlar.
5 saat süren toplantının ardından açıklama bekleyen basın mensupları toplantıdan çıkan Başbakan Ömer Kalyoncu'ya mikrofon uzattı. Ama Kalyoncu'nun tepkisi ilginçti.
Bir şeyler söyleyecek olanlar arkadan gelecek olur. Yanlış tarafa mevzilendiniz, onu söyleyeyim size. O tarafa mevzileneceksiniz.
CTP Genel Başkanı Mehmet Ali Talat, parti meclisinde uzun boylu bir değerlendirme yaptıklarını söyledi.
Uzun boylu bir değerlendirme yaptık. Tabii bildiğiniz gibi özellikle basına yansıdığı şekliyle su konusundaki metinler çeşitli tartışmalara yol açtı. Hem toplumda hem sivil toplum örgütlerinde, siyasi partilerde ve tabii ki CTP'li parti meclisi üyelerinde de. Dolayısıyla etraflı olarak bütün gelişmeleri değerlendirdik. Bugüne kadar olanları ve yapılan çeşitli tartışmaları parti meclisi üyelerimiz değerlendirdiler. Burada varılan sonuç şudur: halkımızın kaliteli, içilebilir düzeyde bir suya ihtiyacı vardır ve halkımıza bu suyu götürebilmek için biz bütün elimizden gelen çabayı ortaya koymak durumundayız. Bu değerlendirmeleri yaptık ve sonuç tabii bundan sonra hükümetin yapacağı işlerdedir, onun çalışmasındadır. Değerlendirmelerimizi yaptık. Bu değerlendirmeleri de herkes dinledi.
Talat, parti meclisinde bir karar alınmadığını, bunun bir değerlendirme toplantısı olduğunu açıkladı.
Şimdi onu söyleyecek değilim çünkü parti meclisinde bir karar almadık. Parti meclisinde karar almadığımız için budur sonuç diyemem. Peki, değerlendirme, yani değerlendirme toplantısı.
Talat, basın mensuplarının halka sorulacak mı sorusuna ise şu cevabı verdi.
Gerekirse bakalım.
Türkiye Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu su yönetimi konusunda belli bir noktaya gelindiğini belirterek suyu bir süre biz işleteceğiz dedi.
Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bakanlığının 2016 yılı bütçesi üzerindeki görüşmelerde milletvekillerinin soru ve eleştirilerini yanıtladı. Kıbrıs'a su götürülmesiyle ilgili Eroğlu şunları kaydetti. Suyu Geçitköy Barajı'na aktardık ancak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki arıtma tesisi, su depoları, ana dağıtım hatları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sular İdaresi tarafından yapılacaktı ama onlar projeleri daha yapamadılar. Bunun üzerine Sayın Cumhurbaşkanı bunları da siz yapın dedi. Bunun üzerine arıtma tesisi, 477 kilometre dev isale hatları, depoları büyük ölçüde tamamladık. Kıbrıs tarafına bunun nasıl işletileceğini sorduk, görüşmeler yaptık. Neticede belli bir noktaya gelindi, belli bir süre biz işleteceğiz dedi.
Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Türkiye'den ülkeye getirilen su konusunda konuşulan kamu özel ortaklığındaki kamu kısmının herhalde belediyeleri kastettiğini ifade etti.
Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı su yönetimi konusunda konuştu. Belediyelerin su konusunun parçası olmasını tavsiye ettiğini belirten Akıncı, belediyeler su konusunun dışında olmamalı dedi.
Eski bir belediye başkanı olarak belediyelerin hukukunu korumak gerektiği düşüncesindeyim böyle bir konuda. Dolayısıyla mutlaka ben belediyelerin bir şekilde bu işin içinde olması gerektiğini düşünüyorum. Dışında olmamaları gerekir.
Bu konuda görüş üretmekte geç kalındı diyen Akıncı sözlerini şöyle tamamladı.
Bu konuda geç kalındı. Görüş üretmekte, bir araya gelinmekte, bir şeyler ortaklaşmakta maalesef epey zaman yitirildi. Su geldi, gürül gürül akmaya başladı ve biz hala daha suyu nasıl yöneteceğimizin arayışı içerisindeyiz. Ben tabii pişmiş aşa su katmak istemem. İki hükümet arasında bir takım çalışmalar yapıldığı söyleniyor. Ben son halini bilmiyorum ama bana söylenen bir kamu özel ortaklığı şeklinde biçimleneceği idi. Kamu kısmı da herhalde belediyelerdir. Dolayısıyla bir kamu özel ortaklığı şeklinde oluyorsa ve herkes de bundan mutabıksa buna da bir diyecek bir şey yok. Ama öyle midir acaba? İçerik öyle midir yoksa tamamen farklı mıdır? Bunu da belediyelerden öğreneceğiz.
Türkiye Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır, Kıbrıs'ta sorunun çözülmesi halinde birkaç önemli faslın serbest kalmasının mümkün hale geleceğini belirtti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda milletvekillerinin sorularını yanıtlayan Türkiye Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır, Kıbrıs'taki müzakere sürecine ilişkin açıklama yaptı. Kıbrıs sorununu çözümü için gerekli olan unsurların Avrupa Birliği sürecine aktarılmasına her zaman karşı çıktık. Çünkü eğer o unsurlardan bazıları buraya aktarılsaydı sorun hiçbir zaman çözülemeyecek halde kalacaktı. Belki biz o zaman fasıllar açabilecektik, üyeliğe daha da yaklaşabilecektik ama bu sorunun çözümüne her hükümetin verdiği önem çerçevesinde biz de bunu kabul etmedik. 10 yıldır da 13 fasıl bloke edilmiş vaziyette ama bugün bu sayededir ki o unsurlar adada kaldı ve görüşmelerin temel unsuru teşkil ettiği için de Kıbrıs sorunu çözülebilir bir hale geldi. En kısa zamanda çözülebileceğini ümit ediyoruz. 50 yıllık bir sorun çözülebileceği için bütün diğer sorunlara da bir bakıma örnek teşkil edecektir. Burada şartımız iki toplumlu siyasi eşitliğe dayalı bir federasyon. Türkiye'nin ve diğer garantör ülkelerin garantörlüğünün devam etmesi. Bu şartlarla birlikte Kıbrıs'ta sorunun çözülmesi halinde birkaç önemli faslın serbest kalması mümkün hale gelecektir. Kıbrıs sorunu çözülemezse konsey kararı olmadan sadece Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bloke ettiği 5 faslın açılması Avrupa Birliği'nin taahhütündedir. Bu 5 faslın içinde 23 ve 24. gibi çok önemli fasıllar olduğunu da dile getiren Bozkır, özellikle illegal göçle mücadele, sınır güvenliğinin artırılması gibi açılış kriterleri içeren 24. faslın geri kabul anlaşması yürürlüğe konmadan önce açılmamış olmasının Avrupa Birliği'nin bir ayıp olduğunu kaydetti. Rum Yönetimi Sözcüsü Nikos Christodoulidis, müzakereler kendi aramızda değildir açıklamasını yaptı. Rum Yönetimi Sözcüsü Nikos Christodoulidis, Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'in çözümü maliyeti konusunu müzakere masasına koymasından ve Rum Meclisi'nde yaptığı bilgilendirmeden sonra Rum tarafına başlayan tartışmalar üzerine müzakereler kendi aramızda değil vurgusu yaptı. Christodoulidis'te yaptığı söyleşiyi manşetten yayınlayan Alithia gazetesine göre Christodoulidis, müzakere masasındaki müzakeremiz kendi aramızda değil, Başkan Anastasiadis bütün siyasi güçlerin destek ve işbirliğini istiyor dedi. Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası'nın katılım ve araştırmalarının Anastasiadis'in inisiyatifi üzerine gerçekleştiğini de söyleyen Christodoulidis, bu katılım ve araştırmaların da yeniden birleşmiş bir Kıbrıs'ta makroekonomik çerçevenin ortaya konulması hedefini taşıdığını kaydetti.
Anastasiadis'in mecliste yaptığı bilgilendirmeye partilerden gelen tepkilere cevap vermeyeceklerini belirten, böyle bir şey kendi aramızda istenmeyen bölünmeleri gündeme getirir diyen sözcü, genel tutumumuz garantilerin çözülmesi zor konu olmadığıdır. Herkes 2016'da garantilerden daha çok da Avrupa Birliği üyesi bir devletin garanti edilmesinden söz edilmeyeceğinin farkındadır şeklinde konuştu. Türkiye'den gelişmelerle devam ediyoruz. TSK'nın Halep'in kuzeyindeki PYD'nin silahlı kanadı YPG hedeflerini obüslerle vurduğu belirtildi. Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütü PKK'nın Suriye'deki kolu YPG'nin geçen gün ele geçirdiği bölgelere top atışları yaptı. Türkiye Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nun Erzincan'da Irak ve Kandil'deki tedbirleri Suriye'de de alırız, gerekli tedbirleri uygulamaktan tereddüt etmeyiz açıklamasının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri Kilis sınırında özel güvenlik bölgelerinde konuşlu obüslerle PYD denetimindeki bölgelere top atışı gerçekleştirdiği öğrenildi. Saat 15.30'da başlayan top atışlarının Türkiye tarafından da duyulduğu aktarıldı. Top atışlarının Aziz yakınlarındaki minik havaalanının bulunduğu bölgeye yapıldığı ifade edildi. YPG birkaç gün önce bu bölgeyi ele geçirmişti. Bu arada Kilis sınırındaki Öncüpınar sınır kapısında yüzlerce tır kuyruğu oluştu. Bölgeye çok sayıda ambulansların giriş çıkış yaptığı görüldü. Nusaybin'de ise şiddetli silah sesleri yankılandı. Mardin'in Nusaybin ilçesinde hendek ve barikatların olduğu mahallelerden şiddetli silah sesleri yükseldi. Alınan bilgiye göre akşam saat 21.30 sıralarında Nusaybin Abdülkadir Paşa Mahallesi Umut Caddesi üzerinde hendek ve barikatların bulunduğu bölgelerden silah sesleri yükseldi. Dicle Mahallesi İpek Yolu üzerinde polis zırhlı araçlarından barikatların olduğu alana doğru ateş açıldığını bildirdi. Silah sesleri yaklaşık bir saat devam etti. Mültecilerin umuda yolculuğu devam ediyor. Kapıkule'de bir tırın dorsesinde 100'e yakın Suriyeli mülteci yakalandı. Kapıkule'ye giden uluslararası yolda durdurulan bir tırın dorsesinden aralarında kadın ve çocukların da olduğu 100'e yakın Suriyeli sığınmacı çıktı.
Ülkesindeki iç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan Suriyelilerin Avrupa ülkelerine doğru umut yolculukları devam ediyor. Türkiye'nin Yunanistan ve Bulgaristan sınırına gitmek isteyen Suriyeliler SC isimli tır sürücüsüyle anlaştı. İstanbul'da tırın kapalı dorsesine binen sığınmacılar havasız kalma tehlikesine rağmen sınıra doğru yola çıktı. TEM otoyolu Edirne gişelerinden çıkış yapan tır Kapıkule istikametine doğru yoluna devam etti. Yol üzerinde seyir halinde uygulama bölge trafik ekibini hızla sollayan araç polis tarafından durduruldu. Aracın evraklarını inceleyen polis sürücüye yükünün ne olduğunu ve nereye gittiğini sordu. Aracının boş olduğunu ve evrak almak amacıyla gümrük kapısına gittiğini söyleyen sürücünün durumundan şüphelenen trafik polisi aracı kontrol etmek istedi.
36 merkez 41 20.
Tırın dorsesinin kapaklarını açan polis içeride oturmuş vaziyette 100'e yakın insanla karşılaştı. Olayın haber verilmesi üzerine Edirne İl Jandarma Komutanlığı'ndan çok sayıda ekip uluslararası yola sevk edildi. Tırda inceleme yapan jandarma şahısların tamamının Suriyeli olduğu tespit edildi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry, Rusya'nın Suriye'deki hedeflerini değiştirmesi gerektiğini söyledi. ABD Dışişleri Bakanı John Kerry, Suriye'de sivilleri ve meşru muhalefeti vuran Rusya'nın hedefini değiştirmesi gerektiğini söyledi.
Tragedy is that if this flounders,
Münih Güvenlik Konferansı'nda konuşan John Kerry, bugüne kadar Rusya'nın saldırılarının çok büyük kısmı meşru muhalif gruplara yönelikti dedi. Kerry dün varılan mutabakat gereği Rusya'nın hedeflerini değiştirmesini istedi. Rusya'nın Suriye'de hedef gözetmeden aptal bombalar attığını söyleyen Kerry, bunun da sivillerin ölümüne sebep olduğunu vurguladı. Münih'te gerçekleştirilen Suriye Destek Grubu toplantısında Suriye'deki terör gruplarına yönelik hava saldırılarının sürmesi fakat diğer operasyonlara ara verilmesi halinde mutabakat sağlanmıştı. Fakat Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında IŞİD ve El Nusra haricindeki hangi grupların terör örgütü olduğu konusunda mutabakat bulunmuyor. Şimdi ise Kuzey Irak'a gidiyoruz. Irak Türkmen Cephesi Başkanı Erşat Salihi, Kerkük'te Türkmenlere karşı Sünni ittifak oluşturuluyor dedi. Irak Türkmen Cephesi Başkanı Erşat Salihi, Kerkük'te Türkmenlere karşı Sünni bir ittifak oluşturulmaya çalışıldığını iddia etti. Irak Parlamento Başkanı Selim El-Cuburi'nin Kerkük'e gerçekleştirdiği ziyaretinde Türkmenleri hiçe saydığını ifade eden Salihi, bunun bir tesadüf olmadığını belirtti.
Salihi Selim El-Cuburi'nin Kerkük'te PYD ve KYB'nin milletvekilleriyle yaptığı değerlendirme toplantısında Türkmen milletvekillerinin çağrılmadığını ifade etti.
Sayın Selim Cuburi'nin Kerkük'le ilgili olan ziyareti fiilen bizim için bir soru işaretidir. Ne kadar bir sosyal bir taziye merasimine gelmiş ise ama Kerkük valiliğini ziyaret ettiği zaman Kerkük valisi ve vilayet meclisindeki sorumlular tek KDP'nin ve KYB'nin milletvekillerini oraya çağırmak ve Bağdat'la Kerkük arasında valinin yetki meselesini konuşmak bizim için büyük bir sürpriz idi. Biz Kerkük'teydik. Yani ben Kerkük'teyim, diğer milletvekillerimiz Kerkük'tedir. Kerkük idaresi, Kerkük valisi neden Türkmenlere bu toplantıya davet etmedi?
Irak'ın toprak bütünlüğünü savunduklarını ifade eden Salihi, ülkenin parçalanması halinde Türkmenlerin de kendilerini temsil edecek bir bölgeye sahip olmak isteyeceklerini sözlerine ekledi. Çin'de bir kadın spikerin canlı yayındaki zor anlarını ekranlarınıza getiriyoruz. Çin'de İngilizce yayın yapan bir televizyon kanalının spikeri Wang Mangmang canlı yayında zor anlar yaşadı.
From CCTV News headquarters in Beijing, this is Asia Today.
Hello and welcome. I'm
Canlı yayında haber sunmaya gelirken bir anda ayakkabısı ayağından çıkan Wang sunumunu yapmaya devam etti. Wang'ın görüntüsü sosyal medyada büyük ilgi gördü.
Is Asia Today.
Hello and welcome. I'm
Asia Today.
Hello and welcome. I'm
Asia Today.
Hello and welcome. I'm Wang Mengmang.
Günün gelişmelerini aktardığımız Haber 13'ün burada sonuna geldik.